Sevgili izleyenlerim. Evet. Kardeş, Kop köyündeyiz. Kop dağlarının dibi. Kop köyünün, Kop köyünün gerçekten Bayburt'ta bir ayrıcalığı vardır. Ayrıcalığı nereden geliyor? Kop dağlarından geliyor. Evet. Gerçekten Kop e, savaşlarımız bizim ikinci Plevne diye anılmıştır. Onun için Koplular da bu soğuk iklime rağmen gayet sıcak insanlar. Şimdi ya toplanıyoruz abi ya bak. Geçen yıl da çok fazla şey yaptık. Tel helvası çektik, dedik, güldük. Ben hiçbir köyde görmedim ki. Ya arkadaş hele araba bu mikrofonu elinde bir türkü söyle. Koplarda nazlanma yok. Koplar hemen söylerler. Bu bir gerçek. Şimdi o diye ben çeviriyorum. Geçmiş kültürümüz, efendim oda kültürümüz. E, helvamızı çektik, oynadık, yedik. E, ama yine oynayacağız. Şöyle, şimdi burada Kurucakollular var. Everekliler var. E, benim gibi bir tane de Şingahlı var burada. Beni de katak.
Bir şeyi unutuyorsun. Yalnız bu toplantıda, bu bir işinde muhtarın da büyük payı var.
Muhtarım mı?
Tabii.
Muhtarın ne payı var kardeş?
O da kimin?
He, o da kimin?
Muhtarın. He, muhtarın
Muhtarım mı?
O da misafirlerin.
değil mi? Anlamadım.
Muhtarın değil.
<laughs> Gördün mü?
Buraya gelen misafirlerin o da.
Amenna. Ama sen bu işi yönetiyorsun, kabul ediyorsun.
Şimdi kardeş ondan, şimdi bak. Şimdi ben ben şur, şuradan gelim. Şimdi muhtarın yüzü diye değil. O şimdi Cafer Cafer Hoca'nın oğlu. Yani e, öyle bir babanın oğlu öyle olmak zorunda. Öyle olmak, oradan Allah rahmet etsin.
Tüm ölmüşlerimize.
Ee, geçmişlerimize rahmet eylesin. Ee, on iki tane şehit verdik. Allah rahmet eylesin. Ee, burada bir de yatanımız var bizim caminin ismiyle anılan Muhtar Muhammed Efendi.
Şeyh Muhammed Efendi.
Şeyh Muhammed Efendi var. Evet, caminin o isimle yapıldı. Ve buradan selam olsun. Camimizi yapan hacıya da selam olsun ona da. Ee, Allah razı olsun. Onu da gönlü şen bir kardeşimiz. Buradan ona da selam olsun. Derken, derken ee, şöyle toplandık. Hoş şey. Şimdi kardeş evvela bir değerlendir bize ya.
Neyi değerlendir?
Kısaca.
Geldik. Teşekkür ederim.
Yo yo, burayı değerlendir.
Burayı diyorum işte.
Nasıl görüyorsun şu an bu?
Geldik. Köye telefon açtım. Ben bugün kahvede toplandık.
He.
Arkadaşlar çay içiyorduk. Dediler ki hani Kopköy'üne gidecektik. Hemen telefon açtım.
He.
Hiç bir şey bir şey hep oradalar ha. Mahmud'a telefon açtım. Dedim Mahmut selamünaleyküm aleykümselam.
Geliyoruz. Abi dedi başımın üstüne. Hemen hazırlıklara başlıyorum. Orada dediler ki arkadaşlar ya bugün gitmeye cumartesi gidelim. Ben açtım ki erteleyeyim, dedi ki abi ben hazırlıklara başladım.
Sevgili izleyenlerim.
Kalktık geldik, çok da memnun kaldık. Teşekkür ederim.
Şimdi, şimdi, şimdi bakın çok garip.
Ellerine sağlık.
Gerçekten çok garip. Ben de, ben de Gökçedere Belediye Başkanı'yla röportaj yaparken telefonu geldi. Bana da aynı şey ısmarlama geldi. Kop'tayız. Bizi topladı buraya bu. Şimdi Kop'a Everekli topladı bütün milleti buraya.
Tamam.
Yani muhtar sen ne diyorsun? Ya Everekli bizi topladı buraya kardeş.
Evet Bahattin abi, seni burada ben ilkin göremedim. Ben dedim Allah Allah, bunda bir iş var. Ama yarım saat sürmedi, bir de baktım sen buradasın. Yani İhsan abiyi kırmadın geldin. Bu arada hepsine teşekkür ederim. Ee, öncelikle bu çekimi de yaptığın için abi sana çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Şimdi, şimdi ben Kelkit'teydim.
Senin emeğin çok.
Dedim ki İhsan Sakı'ya bak dedim ben gelmeden helva melva başlarsa yakarım seni.
Sen direkt şeyden mi geldin?
Kelkit'ten geldim ben.
O maşallah ya.
Ben Bayburt'ta değildim.
He.
Hemen Bayburt'a indim. Devam yokuş yukarı. Şimdi geldik toplandık. <clears throat> Yani bir selamla, bir selamla bu insanlar böyle bir araya gelebiliyorsa demek ki sade Kop'ta değil. Bu çevredeki köyler arasında da muhabbet güzel.
Çok güzel. Tabii ki bizim yakın köyler, komşu köylerimiz de aynı.
Öyle değil mi? Evet.
Mesela bizim bu Kop Dağı'nın zirvesi soğuk ama insanlarımız çok sıcak.
Sıcak.
Evet.
He, vallahi öyle.
Komşu köylerimiz de.
Evet, insanlar sıcak.
Evet.
Aynen öyle, aynen öyle. Ee, şimdi burada Hafiz, Hafiz sen ne diyorsun bu tür toplantılar hakkında?
Bayburt
Kardeş teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok memnun olduk. He, her zaman böyle bekleriz.
Ben oradan gitme. Şuradan gidelim. Bu toplantıların bize karı ne?
Şöyle. Karı toplanıyoruz, birbirimizi tanıyoruz, örfümüzü, adetimizi yaşıyoruz.
Kaybetmiyoruz. Kültürümüzü
Kaybetmiyoruz.
Kaybetmiyoruz, kültürümüzü kaybetmiyoruz.
kaybetmiyoruz.
ya samimiyetimizin peşindesin.
Helva çekiyoruz, samimiyetimiz devam ediyor.
Evet sevgili izleyenlerim. Aynen öyle.
He kardeş.
Ee, selam olsun. Bayburt'ta olup da dünyanın neresinde Bayburtlu varsa şöyle Kop'tan selam olsun onlara.
Türkiye'mizin hepsine selam olsun.
Her taraf, her tarafta izleyenlerimize, sade Bayburtlar izlemiyor, alınmasınlar.
Değil, evet.
Çünkü Gürcüler de bizi yoğun izliyorlar. Efendim kültürümüzü selam olsun buradan. Ee, şimdi bu tür odalarımızın bir de özelliği vardır. Çocuklar kapıya doğru, makata doğru karşıya geçti mi yaşlılar, benim gibi yaşlılar da karşı tarafa geçerler. Şimdi orada bir yaşlı ihtiyarımız var ama o da artık e, gençlerden sayılıyoruz onu. At sırtında gitti, artık ata binemiyor hemşerim, yaşlandı artık. Az önce helvayı da yiyemedi.
O at sırtında yaşlandı.
E, at sırtında yaşlattık onu biz.
Hele, hele bakın şu garibin haline. Bütçelemiş, dişi düşmüş geliyor.
Heh, de.
Ecel kuşağını sarmış beline, hayat köprüsünden geçmiş geliyor. Nerede senin inci mercan sözlerin? Ayağın önünü görmez gözlerin. Kametine girmiş tutmaz dizlerin. Umut bir bastona düşmüş geliyor.
Kardeş.
Seller coş ettikçe dere darlanmış, dalgalar vurdukça uçmuş yarlanmış. Kervan yoruldukça yük ağırlanmış. Akşam olmuş güneş batmış geliyor.
Ya sen bunun altında kalma, gelin mi yana? <laughs> Dur dur. Ya bak neler dedi senin hakkında. Kabul ettin mi hepsini?
Hepsini kabul et.
Öptün başağını koydun mu?
Tabii ben, ben arkadaşıyım.
<laughs> Kardeş. Şimdi e, gelelim ha buraya. Şimdi kardeş. Burada düğünlerde çok güzel kavurma yapan ustamız aynı zamanda çok da iyi helva yaparmış. Gerçekten bu helvayı ben Bayburt'ta görmedim. Bunun inceliklerini bana bir anlatsana sen. Özetleyerek. Tel helvası nasıl olursa güzel olur.
Abi e, tel helvası, tel helvası ağdasını güzel kavurursan, agdesini güzel yaparsan, yani e, ne ihtiyarlatıp ne genç bırakıp bırakırsan, tam kıvamında yaparsan helva güzel çıkar.
Sesli olsun. Evet. Güzel olur.
Biraz zahmetli iş ama değer.
Ama değer.
Değer.
Değer, değer.
Bizim bizim buralarda kış aylarında meşhurdur.
Evet. Evet.
Vazgeçilmezimiz bizim.
E şimdi insanlar, insanlar efendim tatlıyı yediler. E sıra geldi e, yani bu eritmeleri lazım.
Evet.
Meyve yiyecekler.
Meyve olur, çay olur.
Çay olur.
Evet, yani tatlı yiyip tatlı konuşacağız.
Tatlı yiyip tatlı konuşacağız.
Evet.
Evet, çok güzel gerçekten.
Arkadaş bir de düğünçüdür ayrıyeten.